Selamlar dostlar. Ben Roy. Bu videoda dostlar sizlere Growtopia'cı çocuklar nasıl para kazanıyor abi bilmiyorsanız bugün size ücretsiz bir şekilde veya siz de nasıl para kazanabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Tabii ki her videomuzda olduğu gibi bu videoda da 5 arkadaşımıza 5'er Diamond Lock veriyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Abi kanala abone oluyorsun, bu videoyu beğeniyorsun, yorumlara World'ünü yazıyorsun abi, bu kadar basit. Videoya tam olarak geçmeden dostlar sizlere dağıttığım Diamond Lock'ları katlamak istiyorsanız sizlere güvenilir bir teamle geldim. Team Max Growtopia bu konuda sizlere yardımcı olacak dostlar. Linklerini Team Max Growtopia Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kesinlikle güvenilir bir şekilde oynayıp katlayabilirsiniz. Ayrıca win strike'ları yapıyorlar dostlar. 5 kere kazandığın zaman 20 DL, 10 kere kazandığın zaman 200 DL sana hediye ediyorlar. Bir diğer sponsorumuz olan Hesap.com.tr bugün bizlere bu Diamond Lock'ları dağıtmamızda yardımcı oluyor arkadaşlar. Ayrıca Team Max Growtopia'ya da bu yüzden teşekkür ediyoruz. Hesap.com.tr'de güvenilir bir şekilde ucuz Diamond Lock ve hesap satın alabilirsiniz. Kategoriler kısmına bastığınız zaman burada bizi Growtopia karşılıyor dostlar. Growtopia'ya bastığımızda Growtopia ilan pazarında ucuza Diamond Lock, item, hesap her şeyi satın alabilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Videonun konusuna geçiyoruz abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar içerik belli. Growtopia'da zaten Diamond Lock, Blue Gem Lock tarzı şeyler satarak insanlar para kazanıyor. Tabii ki bunları en ucuz nereden alıp nereye satıyorlar? Tabii en önemlisi burada ne arkadaşlar? Ucuza Blue Gem Lock veya Diamond Lock düşürebilmek. Bunları da nereden düşürüyorlar? İtem satış tarzı yerlerden satın alıyorsanız bunları nereden alıyorlar? Nasıl bu kadar kar ediyorlar? Mantık basit arkadaşlar. Her şey tek bir Facebook gruplarından geçiyor. Ben de bayağıdır üyeydim zaten. 7 yıldır vesaire üyeyim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar kasino Growtopia'da artık çok yaygınlaştı ve neredeyse legal hale gelecek şekilde Word'leri bile çok nadir banlıyorlar. Ki Diamond Lock satan insanlar da zaten kasino tabanlı kazandığı için arkadaşlar Diamond Lock'u ucuz fiyata satabiliyorlar. Şimdi diyorsunuz kral tamam eyvallah, bunlar satsın ama biz bunları nereden ulaşacağız? Abi açıyorsun bir tane Facebook Growtopia yaz, zaten bir sürü grup çıkıyor karşına. Yani şahsen Diamond Lock'un piyasası şu anda çok düşük ancak zamanında benim hatırladığım zamanlarda Diamond Lock 20 liraydı ve o zamanlar dolarda 3 lira 4 lira paraydı arkadaşlar. Yani daha yaygınlaşmamıştı Diamond Lock satışı ama o zamanlarda tabii ki illegal olarak satış dönüyordu. Tabii ki her işte risk olduğu gibi bu işin de riski var çünkü Growtopia bunu legal olarak satmana izin vermiyor. Satarsan kankam alacaksın illegal olarak Diamond Lock'unu satacaksın illegal olarak. Tabii ki ban yeme riskin var. Şu an Diamond Lock'un piyasası 7 TL olması lazım. 7 TL'ye alıp böyle Hesap.com.tr gibi sitelerde daha pahalı satabilirsiniz veya kendinize yabancı kanallar geliştirip oralarda daha pahalı dolar bazlı satış yapabilirsiniz. Belirttiğim gibi bu Diamond Lock'ları Growtopia Facebook gruplarından buluyorsun abi. Giriyorsun Facebook'a, bir tane random hesap oluştur. İsmin pek önemli değil. Bilindik aracı tarzı güvenilir insanlar var. Güvenilir insanlar zaten Facebook gruplarında admin oluyor abi. Onlara yazıyorsun işte şu kadar DL alacağım tarzında, onlar da zaten sana dönüyor. Şu an aslında birçok arkadaşımızın işini öldürdüğümü düşünüyor olabilirsiniz. Ancak abonelerime özel zaten bu videoyu çekiyorum. Pek de izleneceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ayrıca sadece Diamond Lock değil arkadaşlar, Growtopia hesapları da alabiliyorsunuz. Legendary hesaplar bile bulunuyor. Ancak tabii ki bunların da bir riski var, ban yiyorsun.
Ama ban yemezsen de paşa paşa kullanırsın yani, gayet güzel mantık. Siz de hesaplarınızı öyle ortamlarda satabilirsiniz ancak tabii ki aracı kullanın veya güvenilir insanlara satın. Zaten bununla ilgili detaylı konuyu başka videoda değineceğim. Olay basit arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Facebook'ta bir tane hesap açıyorsun abi. Random hesap da olur. Yazıyorsun arama yerine Growtopia. Growtopia ile ilgili zaten bir sürü Endonezya grubu, Türkiye grubu, her şey çıkıyor abi. At isteğini katıl. Zaten grup yöneticilerine bakarsan grup yöneticilerinin güvenilir olduğunu görürsün. Onlardan şu an tahminimce DL 7 TL vesairedir. 7 TL'ye istediğiniz kadar Diamond Lock satın alabilirsiniz. Videonun sonuna geldik dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar yani daha doğrusu. Şu anda envanterimde Diamond Lock olmadığı için arkadaşlar Berk arkadaşımızdan alıp sizlere göndereceğim. Onları da Instagram hesabımda kanıt olarak paylaşırım ama videonun sonuna koyamayacağım şu anda. Editleyip direkt yollayacağım. Kendinize dikkat edin. Bol kazançlarınız olsun. Hoşçakalın.